Deadpool ikide o Hintli taksicinin yerinde ben oynuyordum. Sahnemi kesti Deadpool. İnanmıyorsanız anında bakın.
Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura, gördü düşü hayıra, yoranında avradını. Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura, gördü düşü hayıra, yoranında avradını.
Amanın! Abi nasıldım?
Actually, that may have been me.
Artık rol verirsin bana he? İyi bir şey dedi galiba.
twenty sixteen, that's a little hazy for me. They tell me the movie did well, though.
Tabii tanıdıklarım var. Tazminatını verecekler de eline, korkudan özür dilemeye ayağıma kadar geldi.
Lo siento, amor, lo siento.
Ne diyen to, basma damarıma ne diyen to.
Meksika'nın Otumba eyaletinde sıra dışı bir festival vardı. Eşek Festivali.
Eşekler insanlardan daha zekiler. Birkaç harfle kendilerine söylenenleri anlıyorlar.
Meksikalı abla haklı, eşekler zekidir. Yalnız bir konuda katılmıyorum. İki harfle artık anlaşamıyoruz. Anlaşamadığımız için gittim insanca öğrendim. Eşeklere gereken önem verilmiyor. Sürekli bir aşağılama. Eşek hoşaftan ne anlar? Yok hoş laftan ne anlar? Eşeklik etme. Ya bu eşek ne etti sizlere? Diğer hayvanlara da saygım sonsuzdur ama herkes böyle kapısının önüne mama bırakıyor filan. Tamam eyvallah da ya arkadaş biz hayvan değil miyiz? Niye kimse kapısının önüne saman bırakmıyor? Ne bileyim karpuz kabuğu bırakmıyor he? Evlerde neden eşek beslenmiyor mesela? Konumuz yapay zeka. Anlatır mısın bize?
Yapay zeka bir örnekle açıklayacak olursak dünyadaki en bilinir örneği robot Sophia'dır. Bildiğiniz üzere çok gelişmiş bir yapay zekaya sahiptir. Bizdeki örnekleri ise bunlar.
Ceviz niye zihin açıyor? Beyne benziyor diye mi acaba?
Danla Bilic ve Kerimcan Durmaz ikilisi bunlara en iyi örneklerdir. Boyaların arkasına saklanan gerçekler videomda bunu açıklamıştım.
Hay Allah, e, Barış'cığım sen magazin konulara pek girmezdin ama neyse hadi devam et.
Bu yapay zeka bir gün tüm dünyayı ele geçirebilirler mi?
Geçirebilirler mi?
Geçirebilirler mi dediğinizi duyar gibiyim.
Evet ben sordum.
Bunun cevabı işte bu videoda gizli.
Konuşma Tabii tutulurmuşum.
Tutulurmuşsun sen. Gel ben <laughs>
Biraz daha böyle dön.
Ha lubunya.
Gördüğünüz gibi kendilerine özgü dil bile geliştirmişler. Biliyorsunuz ki birçok yapay zeka böyle durumlarda acil kapatılmıştır. Biz buna bilimde Artificial Intelligence Steven Spielberg diyoruz.
E, Barış'cığım anlaşılan senin de kafan karışık.
Korkudan! Ya oğlum fenası benim kafa gitti ya, ben yapamayacağım abi. Bu ne ya?
Anam, adam kafam gitti derken şaka yapmıyormuş ya la.
Bu başından belliydi bu eşeğin yemeyeceği. Bu... Bırak ya, ben başımı alıp gidiyorum abi.
Bırak bırak. Tamam.
Kanka İsmail Baki ya, Barış Özcan değil o. Kafa bulduk senle. Barış Özcan'a ulaşamadık.
Geldim.
Gerçekten geldi. Kimsin sen?
Ben eşek.
Sen bizim izleyicimizsin.
Yo, seni niye izleyeyim ki?
Ay koyayım. Oğlum bizi kimler izliyor ya?
Şaka lan şaka, seni pinç.
Seni kim seçti de buraya çağırdı?
Beni Cem çağırdı.
Hangi Cem?
Söylemeyeceğim. <laughs> Gülsenize lan pinç.
He.
Ot ulan. Bok ulan. Ya bu nedir ya? Sen bu seyirciyi parayla mı tuttun? Otoboka gülüyorlar bunlar.
Para önemli.
Benim için değil. Çünkü ben bir eşeğim ama adam gibi bir eşeğim.
Doğru bir stratejide gittiğini düşünüyorum.
Sağ olsunlar, sevenlerim çoktur.
Ben de seni çok seviyorum.
Tamam, e, ben sana bir soru sorayım. Senin sırrın ne? Sen bu kadar takipçi nasıl yaptın?
Şak olacaksın.
Hiç kusura bakma, ben olamam. Sen de daha güzel duruyorsun. <laughs> Kusura bakma, kötü gülüyorum biraz.
Hayır, ne kadar tatlı gülüyorsun.
Ha? Ne oluyor lan?
Hani sıkılırsan, darılırsan bana da gelebilirsin.
Ha, Fenasi ne diyor bu lan?
Ne kadar güzel bir kadınsın sen.
Ne kadını oğlum? E, erkeğim ben.
Sen benim konuşmamdan tahrik oluyor musun?
Çüş artık. E, teperim bak ha.
Kanka yavaştan uzayalım biz. Bu konuklara yürüdüğü gibi sana yürümeye başladı.
Hı? Ha?
Uzayalım bence, kaç kaç.
Lan arkadaş yine mi ya?
Konuşuyoruz burada.
Ha? Sen Fenasi'ye küfür edemezsin, tamam mı?
Size de ya.
Asıl sana... Ah! Anam anam gözüm. Asıl sana... Al sana. Ha, buldum. Bizim mahalleden birini arıyorum. <laughs> Onlar beni kırmazlar Fenasi. Vartolu. Niye geç açıyorsun telefonu aslanım?
Özür diliyorum, kusura bakmayın, açamadım. Önemli bir işim vardı da.
Bana ne lan, bana ne? Bu ülkede benim telefonumu açmayan bir tek kişi var, o da benim. Kendi kendimi arayıp açamam ki zaten, çok saçma. <laughs>
Vallahi ne deseniz haklısınız ama yani durum bildiğiniz gibi değil.
Anlat da bileyim Vartolu. Kanalıma niye abone olmadın sen daha?
Ee, ya şu olaylar bir durulsun, ben size anlatacağım efendim.
Bana bak bana. Senin için tabularımı yıkamam Vartolu. Seninle bir anlaşma yaptık. Aramızda bir nevi çukur ilişkisi var biliyorsun. Sözleşme sende değil mi?
Evet efendimiz, bende sıkıntı yok.
İyi güzel ama artık aramızda bir sözleşme yok Vartolu. Hemen bana getir sözleşmeyi çabuk. Getir diyorum, duymuyor musun? Aa, anırtma beni burada, anladın mı beni?
Ee, beyefendi bakın, benim ufak bir adam kaçırma olayım vardı, ondan sonra getireyim, tamam?
Benim tabularımı yıkamazsın. Tavrımı duruşumu değiştiremem ben senin için. Beyefendiyim ben.
Senin tapunu da, tavrını da, beyefendiliğine de isim ver diyorum, neyini anlamıyorsun? Çok meraklısın, gel! Gel al!
Oo, <laughs> Vartolu coştu. Thanos, ben geldim. Konuşmamız lazım. Ben geldim diyorum ya. Anırtma beni burada. Azıcık ciddiye al.
Ciddiye almadığım tek konu evlat, sensin. Tavırların beni bunaltıyor. Şımarık bir çocuk gibi davranıyorsun. Anlaşılan kızım Gamora'yı da soğutmuşsun.
Gamora'ya kırk kere söyledim babanla görüşmem lazım dedim. Babam şu an meşgul. Notunuz varsa ileteyim deyip beni oyalıyor. Eşek inadı tabii benimki. iki milyon ışık yılı yol teptim, kendim geldim. Aceleyle elim boş geldim ama <laughs> kusura bakma. Bir dahaki sefere getireceğim istediğin o saman künefesini.
Bana yine eli boş gelirsen, bütün yıldızları yıkarım senin kanınla.
Ne açgözlü adamsın Thanos ya. Koskoca bir galaksin var. Bir tepsi künefenin lafını ediyorsun. Bu video on bin like alsın, sana daha neler getireceğim. Beleş künefeyi duydun, gülersin tabii. <laughs> E, peki Cumalicim, döner dönmez ne yedin ilk?
Döner dönmez ne yedik ilk?
Evet.
Karpuz.
Ha?
Hı?
<laughs> Aynı şeyi yemişiz ya. <laughs>
Ya döner dönmez tatlı yedim eşekçim.
Aa, ne kadar yedin peki?
Dört tepsi tatlı yedim.
O dört tepsi.
Ciddi diyorum. Evet.
Yuh. <laughs>
Bir sen mi yiyeceksin? Biraz da biz yiyelim hesapsızca, olur mu?
E tabii ki yiyeceksiniz, hakkınız.
Ama karpuzu yedim ha, inanabilirsin.
E, ben de yedim canım.
Teşekkür ederim. Kabuğunu mu?
E, yani. Ya bak şimdi aklıma düşürdük. Bir karpuz getirin. <laughs>
Kabuğunu, karpuzu ver, kabuğunu o yiyecek.
Evet. E, peki Cumalicim, e, Survivor'da sence favori yarışmacın kim?
Evet. Ee, e, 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 kulağına mı söyleyeyim yoksa herkese mi söyleyeyim?
E, e. E, kulağıma söyle. Hakan dedi!
Ya, ya eşek mi?
<laughs>
Sır saklamıyorsun ya.
E, ne yapayım işte, eşeklik. <laughs> e, peki Cumalicim, e, sence adamlık nedir?
Oo, çok güzel yerden geldin eşek.
Oo. <laughs>
Eşek, eşek, eşek.
İşim bu.
İşim bu. Eşeklik yapmayalım.
Yani.
E, eşekçim, adamlık nedir?
Hı.
Dürüst olmak, delikanlı olmak, dik durmak, hiçbir zaman, hiçbir şekilde kötülüğe eğilmemektir.
İşte bu. Cumali'den adamlık dersleri.
Eyvallah.
Adamsın.
Sen eşeksin ha.
<laughs>
Peki şimdi ben mesela sorsam, bir ülke diyelim zaman makinesini keşfetti.
Yani zaman makinesi icat edildi diyorsunuz kesin.
Zaman makinesi keşfedilmiştir demiyorum bakın, yanlış anlaşılmasın.
Fenasi, bunu altyazıda verelim. Zaman makinesi icat edildi.
E yok, edildi demeyelim ama.
Diyelim mi demeyelim mi?
Ee, E, E, yani
Ne diyelim? Evet buyurun. İcat edildi diyorum ama hocam bak.
Edildi demeyelim ama farklı görüşler var.
E hocam edildi mi edilmedi mi bir karar verin artık.
Ee, e, e...
Ee, neyse hocam bu konuda anlaşamayacağız galiba sizinle. Ee, şunu sorayım size. Saçınızı düzeltmek için bir tarak icat etmişler. Duydunuz mu?
Onu duydum. Fakat yani resimler çekilmiş falan bana çok şey gelmedi. Yani çünkü zaten bu teknolojiye sahip olan ülkeler bunu bir sır gibi saklayacaklardır.
Ah, e, neyse eşekkürler Çelakıl hocam. Tarak kürek konuların konuşulamadığı konuşamıyorumdan bu haftalıkta bu kadar. Bir de severim ki tahin pekmezi sormayın. Sürekli bizi korkuttular. Yok dişlerin çürüye, diş etlerin çekiliye, dişlerin elden gidiye. Diyorlar ki köprü yaptır, yok kanal tedavisi yaptır. Onlara vereceğim parayı giderim tahin pekmeze veririm. Bunlar tahin düşmanları. Onların oyunu bu. Dişlerimiz filan çürümüyor. Yıllardır oyaladılar milleti. Yemememiz için her şeyi söylediler. Yiyeceğim işte. Var mı diyeceğim?
Çok geç kalmadan önce dişlerini fırçalasın.
Bana bak hanımefendi, sen ne karışıyorsun? Fırçalamayacağım işte. Sana ne be? Bak vallahi enişteyi ararın. Enişteyi ararın, salmasın seni sokağa. Biz burada sondaj yapıyoruz. E, yok, kürtaj yapıyoruz. E, aman e, montaj yapıyoruz burada. İnadına yiyeceğim, tahin yiyeceğim, tahin, tahin. Savunma.
İnadına yedi, dişlerini fırçalamadı. Siz de onun gibi olmak istemiyorsanız dişlerinizi düzenli fırçalayın kanka. Çok geç kalmadan önce dişlerini fırçala.
Sarıyer'e giden muhabirimiz Özge Mayet'in o atlardan birinin saldırısına uğradı.
O mu? O atı yakinen tanırım. O atın adı Murat. E çünkü at Murat'tır. <laughs> Başka ne olabilirdi ki, değil mi? Neyse o gün beni aradı. Kafam bozuk abi dedi. Ne oldu abi dedim. Sevdiği bir kısrak vardı. Atiye yengemiz. Bir görsen at gibiydi. Başka nasıl olacak ki zaten? Neyse o gün bunu terk etmiş. Tabii bizimkinin kafası atmış. Bu da istemeden kelime esprisi oldu. Murat abimde de biraz kabahat var tabii. Hayata at gözlükleriyle bakıyordu. Yolda ısırdığı adam da seyisleri Batur Alp abi. Onu ısırmış o doğru. Ahırlarını o ayırmış çünkü. Bu durum ahır gelmiş Murat abime. Dört nala gitmiş Toprak Mahsulleri ofisine, vermiş kendini arpaya. Kafa bir milyon anlayacaksın. Anlayacağınız arpası fazla gelince muhabiri Atiye yenge sanmış. Malum atların her şeyi gibi aşkları da büyük olur. Atları böyle saldırgan göstermek doğru değil. Düşünün ki o masum küçük kelebek bile gelir atın üstüne konar. Tabii haberci refleksi demişler, at muhabiri ısırdı. Isırmadı, öptü öptü. O da yanlışlıkla. İnsanları dolandırdığınız ve kaçtığınız söyleniyor, doğru mu?
Yok kardeşim öyle bir şey. Paraları alsam Uruguay'a mı kaçarım?
Paraguay'a kaçardım.
<laughs> e, peki neden buradasınız o zaman? E, tüm Türkiye sizi arıyor.
Ben Uruguay'a çiftlik açmak için geldim. Yoksa öyle kaçmak falan söz konusu değil. Çiftlikteki işlerim bitsin, döneceğim.
E, ne çiftliği burası?
Dingo'nun çiftliği burası. Dingo Bank diye bir sistem kurdum burada da. PlayStation'la anlaştık, oyun şeklinde oynayabiliyorsunuz.
Hani diyorsunuz ki ben insanları falan dolandırmadım.
Ben lafı dolandırmayı bile sevmem. Nasıl insanları dolandırayım?
Alo, merhaba Nihat Doğan, beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum arkadaşım, maşallah sesin çok güzel geliyor. Benim memleketimin eşeği bile konuşur dedim, inanmadılar. Bakın işte her şey ortada.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Hemen sorularıma geçeyim o zaman. E, duyduğuma göre bikini yokmuş Survivor'da, doğru mu?
Evet benim bir kinim yok kimseye burada kardeşim. Hepsi benim arkadaşım. Nereden çıkarıyorlar bunları arkadaş ya?
Ben All Star'ın amigosu muyum diye isyan etmiştin. Neden isyan ettin Nihat Doğan?
Hayda sen de mi beni amigo olarak görüyorsun ya kardeş ya? Bu ne ya? Yok Ümit'e amigoyum, yok Adem'e amigoyum, yok Turabi'ye amigoyum. Burada herkese amigoyum. Arkadaş bu nedir ya? Amigoyu uzak aramasınlar. Önce aynaya sonra işine baksınlar kardeşim. Burası Survivor. Burada amigo yok. Beni seç. Beni, beni seç beni.
Fenasi, bu kim oğlum ya? Emin misin bunun sen Nihat Doğan olduğuna?
Ee, tabii eminim kanka. Kim olacak başka ya?
Ne demek emin misin? Sana da mı amigoyum?
Ee, nasıl bir çocukluğun olduğunu merak ediyorum.
Çocukluk olmuyor bizde. Sıpalık dönemim var, o da çok zorlu geçti. Çok ezdiler beni.
En çok nerede ezildin?
Ezine'de. <laughs>
Her an yaptığım programı bozabilirim.
Şaka yaptım ya. E, e, pardon abla ya. E, espri yapmadan duramıyorum da ben. Ha, bir şey diyeceğim. Kuyruğumu hiç beğenmiyorum da sen görünce ne düşündün?
Bir moralim bozuldu. Bir moralim bozuldu. Dedim böyle kuyruklar da mı oluyor?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere komik videolar yorumlayacağız. Evet, ilk videomuz geliyor bakalım. Başlıyoruz. <laughs> Cülop cülop suya atladı, kulüp diye ses çıkardı. <laughs> Bence komik. Anlamadım ama komik bence. Evet, ben Eşek Batır, videolarımı sevdiyseniz abone olun. altı milyon abonem var ama yetmez, altmış altı milyon olmamız lazım. Evet, hadi hadi. En çok hangi yemeği özledin?
Yemek. Ee, kuru fasulye pilav. Ben bayılıyorum kuru fasulye pilava.
Oo, ben de bayılırım. <laughs>
Survivor e, benim için e, zor muydu? Zordu ama ben zorluğa göğüs gere- gerebileceğimi biliyordum. Birazcık erken veda oldu benim için.
E, takım için çalıştın tabii.
E, takım için çalıştım. Zaten takım için e, her şeyi yapıyordum. Kendimi çok düşünmedim. Birazcık e, takımı düşündüğüm için de olmuş olabilir.
Evet, ben de takımı e, çok severim. Gördüğün gibi her yere takımla gidiyorum. <laughs>
Evet, adada da takımdaydın zaten. Biz tişörtteydik.
Evet.
En sevdiğin yarışmacı?
Ee, en sevdiğim yarışmacı eşekti. Çünkü yani sen oyuna çıkarken hatırlıyor musun? Haydi eşek, haydi eşek diyorduk. En çok neyi özledim biliyor musun adada?
Neyi?
Hatırlıyor musun? El ele koyuyorduk.
Ha.
Gönüllüler yapıyorduk.
Ha, hadi yapalım o zaman. Hadi.
Hadi. Oo, bir, iki, üç, gönüllüler.
<laughs> Evet, çok güzeldi ya.
En çok bunu özledim ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Senle de aynı adada olmak çok zordu ya.
Niye ki?
Ya benim pilavımı yiyordun.
Ha?
Kırdığım Hindistan cevizlerini yiyordun.
Benim kırdığım cevizleri söylemesen iyi olur. <laughs> Bak şimdi kimi arayacağım bak.
Alo.
Alo. Fikret abi.
Evet.
Beni tanıdın mı abi?
Hayır.
Neyse boş ver. Ee, bir şey istesem yapar mısın abi?
Belki.
Kanalıma abone olur musun abi?
Yürü git lan.
E, alo e, Fikret abi, Fikret abi. E, aa, hat düştü galiba ya. Neyse. Arkadaşlar çok önemli bir açıklama yapmam gerekiyor. Şu aşağıda gördüğünüz kırmızı buton var ya, üzerinde abone ol yazıyor. Ona basmıyorsunuz ya. Basın lütfen, abone olun. Bir de like var. E, baş parmağımla göstereyim bakın size. Like var. E, like'a da basmıyorsunuz. Like'a da basın. Ben bu kadarına mı layıkım sizce? Daha fazla like istiyorum sizden. Anırtmayın beni burada ya. Abone ol.